Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte patlıcan kebabı hazırlayacağız iftara. Böyle iftar sofralarımızı süsleyecek ve iştahımızı kabartacak bir patlıcan kebabı tarifi olacak. Evet, dilerseniz malzemelerimin sırası geldikçe sizlere tek tek sunayım. Burada 700 gram dana kıymam var. 100 gram da kuyruk yağım var. Hemen üzerine rendelemiş olduğum bir tane orta boy soğanımı, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı toz biberimi, bir çay kaşığı da kimyonumu ilave ediyorum. Ve 10 dakika yoğuracağım. Yoğurma işlemimizi çok güzel yapmalıyız ki köftelerimiz dağılmasın. Yani ne kadar güzel yoğurursak köftemizi o kadar güzel sonuçlar alırız, bilginize. Bu arada kuyruk yağını muhakkak ekleyin çünkü lezzetine lezzet katıyor. Gerçekten de kuyruk yağsız yaparsanız böyle köftemiz kuru kuru olur. Bunu da hemen belirtmiş olayım. Eğer hiç sevmiyorsanız, tüketemiyorsanız kuyruk yağını, o zaman yapacak bir şey yok. Sade kıymayı kullanabilirsiniz. Kuyruk yağsız, bilginize. Evet, etimi gördüğünüz gibi geniş bir kabımın içine aldım. Rahat yoğurmam için, diğeri dar olduğu için rahat yoğuramadım. O yüzden bu kabımın içine aldım. 10 dakikadır da yoğuruyorum bu arada. Bir 5 dakika daha yoğurup sonlandıracağım. Evet, hemen bunu da belirteyim. Tuzumu eklemeye unutmuşum malzemelerimin içine. 1,5 tatlı kaşığı da tuz ilave ettim sonradan, bilginize. Evet, tamam, yeterli. 15 dakika yoğurdum. Şimdi tekrardan diğer kabımın içine ilave ediyorum. Ağzını streçleyip dolabımın alt kısmında 5-6 saat bekleteceğim. Dinlenmesi için, bilginize. Evet, artık patlıcan kebabımızı hazırlayalım. Burada 4 tane patlıcanım var. Güzelce yıkadım ve şimdi dilerseniz doğrayalım. Evet, bu büyüklükte olacak. Evet, şimdi böyle patlıcanlarımın üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ gezdiriyorum. Evet, hemen böyle her tarafına gelecek şekilde yağımızı karıştıralım.
Evet, şimdi fırınımı alt üst fan ayarlı 200 dereceye ayarlayacağım. Önceden 10 dakika ısındıktan sonra patlıcanlarımı yarım saat pişireceğim, bilginize. Evet, böyle patlıcanlarımızı yan olacak şekilde tepsimize dizelim. Evet, patlıcanlarım pişti. Daha yeni fırınımdan çıkardım. Patlıcanlarımızı tamamen pişirmeyeceğiz. Biraz pişmesi yeterli olacak arkadaşlar. Bunu da hemen belirteyim. Çünkü köftemiz de pişeceği için bu defa çok hamursu bir patlıcan olur. O da güzel bir görüntü vermez. Hemen böyle kenara alıyorum patlıcanımı. Diğer doğranacak malzemelerimizi doğrayalım dilerseniz. Evet, burada böyle 3 tane biberim var. Hemen bu şekilde doğruyorum. 6 tane de soğanım var. Soğanlarımı da böyle 4'e bölüyorum. Evet, şimdi dilerseniz domatesimizi de doğrayalım. Evet, domatesimizi de bu şekilde doğrayacağız. Domatesimin de miktarı 2 tane. Evet, hemen böyle doğramış olduğum malzemelerimi yan tarafa alıyorum. Hemen böyle patlıcanımı altındaki yağlı kağıda alıp borcamımın içine ilave ediyorum. Evet, tamam. Evet, şimdi köftemi çıkardım. Önce elimi ıslıyorum. Köftemden yumurta büyüklüğünde alıp önce avucumun içinde bu şekilde sıkıyorum ve sonra yuvarlıyorum. Bu şekilde diziyorum. Yine aynısı gibi yumurta büyüklüğünde aldım ve avucumun içinde önce sıktım. Sonra yuvarladım. Yine aynı şekilde iki patlıcanımın ortasına köftemi yerleştirdim.
Evet, tamam, hemen sonuncusunu da yapıp bitirelim. Evet, şu patlıcanımın uç kısmını keseceğim. Düzgün durması için. Evet, bu şekilde. Evet, şimdi dilerseniz domatesimizi ilave edelim. Bir domates, bir biber katıyorum. Bir tane soğan. Tekrardan domates ilave ediyorum. Ve yine biberimden ilave ediyorum. Yine aynısı gibi domatesimden ilave ediyorum. Biber ilave edip sonra soğan ilave ediyorum. Sizler istediğiniz gibi biberinizi, domatesinizi, soğanınızı dizebilirsiniz. Evet, hemen böyle kalan soğanlarımı da bu şekilde ilave ediyorum. Yani soğanla gerçekten de çok güzel oluyor. Ben biraz fazla kullanmak istedim soğanımı. Evet, tamam. Şimdi dilerseniz yağımızı ilave edelim. Kalan yarım çay bardağı yağımızı da hemen böyle üzerine gezdiriyoruz. Bu şekilde. Sizler dilerseniz zeytinyağı da ilave edebilirsiniz. Bunu da hemen belirtmiş olayım. Evet, tamam. Evet, şimdi fırınımı alt üst fan ayarlı 200 dereceye ayarlayacağım. Önceden 10 dakika ısındıktan sonra katıp pişireceğim. Her tarifimde olduğu gibi bu tarifimde de belirtmek istiyorum. Sizler kendi fırınınızın ayarına göre ayarlayıp pişirirseniz daha güzel sonuçlar alırsınız. Çünkü fırınlarımızın markası aynı olmadığı için pişirmede değişiklik gösterebiliyor arkadaşlar, bilginize. Evet, patlıcan kebabım pişti. Daha yeni fırınımdan çıkardım. Benim fırınımda yarım saatte pişti. Bunu da hemen belirtmek istiyorum. Evet, dilerseniz böyle servis tabağıma alıp sizlere sunmak istiyorum. Evet, hemen böyle bir kenardan alıyorum.
Evet, hemen şöyle göstereyim patlıcanımızın nasıl piştiğini. Bakar mısınız? Yani yumuşacık pişti patlıcanımız. Hemen şöyle göstereyim. Evet, hemen böyle köftemizden de göstereyim. Yani bakar mısınız? Hiç kuru bir köfte tarifi olmadı. Hemen şöyle yakından göstereyim. Evet, bakar mısınız? Yani o kadar güzel bir tarif oldu ki kesinlikle iftar sofrasına yakışacak şahane bir tarif oldu. Kesinlikle lezzetine de hayran kalacaksınız. Evet, hemen bunu da belirtmek istiyorum. Daha önceden denemediğim hiçbir tarifimi sizlerle paylaşmıyorum. Bütün tariflerimi gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Evet, bugünkü tarifim de buraya kadardı. Umarım beğenirsiniz ve daha güzellerini sizler yaparsınız. Elimden geldiği kadar sizlere kolay ve pratik tarifler sunmaya çalışıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Eğer tariflerimi beğeniyorsanız beğenilerinizi bırakıp kanalıma da hala abone değilseniz bir tıkla abone olup bildirim tuşlarınızı açarsanız bundan sonraki gelecekteki bütün tariflerimden de haberdar olursunuz. Yine tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle ve sosyal medyalarınızda paylaşırsanız daha büyük kitlelere ulaşmama neden olursunuz. Beni de çok mutlu edersiniz. Sizler sayesinde kanalımın çok güzel yerlere geleceğinden eminim. Bana destek veren güzel yüreğinize sağlık diyorum ve bugünkü tarifimi de sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Güzel iftarlar diliyorum. Hoşça kalın.